Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugünkü hikaye saatimizde sizlere Terzi Leylek ile Terzi Kirpi adlı hikayemizi anlatacağım. Hadi başlayalım. Bay Leylek ile Bay Kirpi ormanın terzileriymiş. Bayan Leylek kumaşları çıt çıt keser, Bay Kirpi ise pıt pıt dikermiş. Bir gün ormanların kralı aslan kükremiş. Çok yakında bir balo vereceğim demiş. Tüm hayvanlar çok sevinmiş. Hemen terziye gitmişler. Bize yeni elbise demişler. Leylek ve kirpi terzinin işi çokmuş. İkisi de çok yorulmuş. Birkaç gün içinde herkes terziye gelmiş. Yeni kıyafetlerini istemiş. Leylek ile kirpicik kıyafetleri çıkarmış, gelenlere dağıtmış. Ama o kadar çok yorulmuşlar ki giysileri birbirlerine karıştırmışlar. Fil kıyafetine şöyle bir bakmış, çok şaşırmış. Çünkü bu minicik bir elbiseymiş. Elbisenin içine filin hortumu bile girememiş. Minik fare ise elbisenin içinde kaybolmuş. Çünkü elbise fareye çok bol gelmiş. Zürafanın elbisesini kaplumbağaya vermişler. Kaplumbağa ise elbiseye bakmış. Ama bu çok uzun diye şaşırmış. Zürafa ise kaplumbağanın elbisesi çok küçük gelmiş. Kaplan ise yılanın elbisesini giymeye çalışmış. Bu daracık elbiseye girmek için boşuna uğraşmış. Acaba kilo mu aldım diye düşünmüş. Kaplanın elbisesi ile ise yılana çok bolmuş. Yılan içinde 3 kere yuvarlanmış. Maymun zıpır tavşanın elbisesini giymiş. Şapkasını kafasına geçirmiş. Ama şapkanın iki uzun kulak yeri varmış. Maymuncuk, bu benim kulaklarım için çok kısa. Kuyruğum uzun demiş. Bu kıyafeti hiç sevmemiş. Maymunun uzun kuyruklu elbisesini de tavşan giymiş. Top top kuyruğu kısacık kalmış. Bu kıyafetin ne uzun kuyruğu var diye şaşırmış. Sonra da şapkasını takmış, şapkasını da sevmemiş. Kulaklarım sığmadı, bu şapka canımı acıttı demiş. Tüm hayvanlar söylenerek leylek, kirpi ve terziye gitmişler. Elbiselerini geri vermişler. Verirken de söylenmişler. Zürafa, elbisem çok kısa demiş. Kaplumbağa, hayret, benimki de çok uzun diye şaşırmış. Fil, benimki çok küçük demiş. Fare, benimki ise çok büyük demiş. Yılan, benimki çok bol demiş. Kaplan, benimki ise ne kadar da dar diye düşünmüş.
Zıpır tavşan, kirpi ile leylek benim uzun kulaklarıma uygun bir şapka gerekli demiş. Maymunsa kuyruğuma bile uymadı diye kıyafetini geri vermiş. Kirpi ile leylek olanları anlamışlar. Sevimli arkadaşlar, kıyafetlerinizi karıştırmışız. Hepinize yanlış kıyafetler vermişiz demişler. Herkesten özür dilemişler. Hayvanlar yeni kıyafetlerini çok sevmiş. Fil bu tam bana göre demiş. Balo günü gelmiş. Tüm hayvanlar yeni kıyafetlerini giymişler. Herkes çok ama çok mutlu olmuş. Çocuklar, siz de kendi kıyafetlerinizle evdeki bir başka büyüğünüzün kıyafetini yan yana koyup karşılaştırabilirsiniz. Aralarında ne gibi farklılıklar var? Bir bakın bakalım. Hatta o kıyafetleri giydiğinizde üzerinizde nasıl duruyor? Benim size bugün anlatacaklarım bu kadar. Şimdi Güneş sınıfının kitap çalışmalarına geçelim. Çocuklar, kavram kitabımızın 82. sayfası bizden yukarıdaki resimde ilkbahar mevsimini incelememizi istemiş. Resimde neler var çocuklar? Resimde çocuklar ilkbahar mevsiminde kırlarda top oynayan çocukları görüyoruz. Kutudaki resimler hangi mevsimleri göstermektedir? İlkbahar mevsimi ile ilgili olanları da yeşil renk dairelerini yeşil renge boyuyoruz. Diğer sayfamızda ise yaz mevsiminde kullandığımız eşya ve giysilerin dairelerini sarı renge boyamamızı istemiş bizden. Yaz mevsiminde hangi kıyafetleri giyeriz? Resimden bulup dairelerini boyuyoruz çocuklar. Çocuklar, matematik kitabımızın 123. sayfasında ise her bir geometrik şekli ve bu şekillere ait renkleri inceleyin. Resme verilen şekil ve renklere dikkat ederek boyamamızı istemiş bizden. Boyadıktan sonra tekrar kontrol etmeyi unutmayalım. Diğer sayfada ise her bir bölümdeki daireleri sayıp sayıları rakamla kutulara yazıyoruz çocuklar. Geometrik şekilleri ve renklerini inceleyip yandaki resmi şekillere ve renklere göre boyuyoruz.